Koç ve yükselen koçlar, arkadaşlar merhaba. Şimdi ayın yirmisine kadar Güneş sizin ikinci evinizde olacak. Yani maddiyatla alakalı gündemleriniz olacak ki bu çok güzel. Boğa burcunun ikinci evde olması demek, kazancınızın artması demek. Kendi gelir kaynaklarınıza yenilerini eklemeniz demek. Sabit gelirler elde etmeniz demek ve bu bizim için çok kıymetlidir. Gündeminizde sürekli bir para alışverişi olacak. Orada haritanızın potansiyeline göre dikkat etmeniz gereken şu, harcamalarınıza lütfen dikkat edin. Eğer orada bir Jüpiter ya da bir Mars varsa size büyük harcamalar da verebilir. Ama genel anlamda kazancınızın artacağı, bolluğunuzun, bereketinizin artacağı bir zamandasınız. Ayın yirmi üçünde Yay burcunda biz bir dolunay yaşayacağız ve siz bu dolunayla arkadaşlar dokuzuncu ev dediğimiz, yani hayata bakışınızı sorgulayabilirsiniz. Yurt dışı ile alakalı gündemleriniz olabilir. Yurt dışına gitmek istiyorsunuzdur. Orada bazı aksaklıklar yaşayabilirsiniz. Yurt dışına yerleşme kararı alabilirsiniz. Orada bir eğitim olabilir, orada bir iş kurabilirsiniz ya da hali hazırda devam eden bir işiniz vardır. Bununla alakalı bir bitiş de yaşayabilirsiniz. Nihayetinde dolunay oradaki problemleri su üstüne çıkartıp sizden çözmenizi isteyecek. Ya da yayıncılıkla uğraşıyorsanız bununla alakalı da size yenilikler verecektir. Belki de yayıncılığa adım attıracaktır size. Ve ayın yirmi birinden sonra gündeminizde yakın çevreniz var. Artık daha yakın çevrenizle meşgulsünüz, biraz daha sosyalsiniz, yurt içi gezilere gidebilirsiniz, belki bir eğitime başlayabilirsiniz ya da ticaretle uğraşan bir koç burcuysanız ticari anlamda yenilikler yaşayacaksınız. Nasıl? Yeni imzalar, yeni sözleşmeler, bir yeni işe adım atmaktır. Bir aracınız yoksa ya da araç değiştirmeyi düşünüyorsanız da ayın yirmisinden sonra sistem size bu konuda yardımcı olacak ve size bir başlangıç yaptıracak. Şimdi bu ayın asıl önemli konusu ayın yirmi altısında Jüpiter İkizler Burcu'na geçiyor ki bu çok önemli bir konu. Bu yüzden bunun için ayrıca bir video çekeceğim size. Mutlaka izlemenizi tavsiye ediyorum. Jüpiter'in İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber sizin yakın çevrenizde, ticari hayatınızda, eğitim hayatınızda değişimler olacak. Bu bir yıllık bir değişim ve Jüpiter bolluk, bereket ve şans gezegeni olduğu için size bu anlamda bolluk, bereket ve şans gelecek. Bunun için dediğim gibi mutlaka yeni çekeceğim videoyu da izleyin. Mars ay boyu Koç burcunda olacak ve birinci ev, yani siz bu ay sürekli bir hareket, sürekli bir atraksiyon, sürekli kendinizle alakalı bir yeniliklere adım atma hali olacak. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Mücadeleniz çok olacak fakat dikkat etmeniz gereken Mars Koç burcundayken çok dürtüseldir arkadaşlar. Size bir dürtüsellik, yani aniden bir işe başlamak, sonunu düşünmemek, fevri davranmak, ne yapıyorsan hızlıca yapmak, bir anda olması bitmesi, bir anda öfkelenmeniz, bir anda bir ilişkiyi bitirmeniz ya da bir anda bir ilişkiye başlamanız şeklinde çalışacaktır. Bu ay belli konularda karar verirken durup düşünmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü zaten yakın zamanda bir Jüpiter-Uranüs kavuşumu atlattık biz. Bu da anilik verdi. Yani bu ay her türlü anilikten, bir anda verdiğiniz her türlü kararda bir nefes alıp düşünmenizi, sonra karar vermenizi tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere.